Milli Savunma Bakanlığı Doğu Akdeniz'deki hukuk dışı tutumu sebebiyle Yunanistan'a tepki gösterdi. Yunanistan'ın bölgede taciz ve ihlallerini sürdürdüğüne dikkat çekti. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerinin korunacağının altı çizildi.
Yunanistan, Ege ve Doğu Akdeniz'de her alanda uluslararası hukuku tanımayan ve ihlal eden tutumunu ısrarla sürdürmektedir.
Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran tarafın Yunanistan olduğuna dikkat çekildi. Bölgede taciz ve ihlallerinin devam ettiği belirtildi. Türkiye'nin Navtex ilan ettiği alanlarda çalışmaların kesintisiz sürdürüleceğinin altı çizildi.
Türk Silahlı Kuvvetleri Ege'de, Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumaya, Kıbrıs Adası'nda uluslararası garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam edecektir.
Milli Savunma Bakanlığı'nın bilgilendirme toplantısında Azerbaycan tezkeresine de değinildi. Türk askerinin ateşkesin gözetimi ve denetimi amacıyla bölgeye gideceği vurgulandı.
Bu çerçevede Mehmetçik, Rusya Federasyonu ile kurulacak ortak merkezde ve bu merkezin icra edeceği tüm faaliyetlerde bir yıl süreyle görev yapacaktır.